Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Y D S YÖKDİL Y D T kampımızın ikinci ders videosuyla beraberiz. Hadi gelin hemen derse geçelim.
Mehmet Hoca'yla başla derslere, İngilizce öğren, katıl renklere.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere ilk kelimemiz accuracy. Yine isimlerden gidiyoruz bakın. Bunun bir noun yani bir isim olduğunu görmekteyiz. Bakalım arkadaşlar, accuracy bir isim ve anlamı değerli arkadaşlarım doğruluk demektir. Accuracy bir isim ve doğruluk anlamına gelmektedir. Hemen kelime ailesine dönüyorum. Accurate veya olumsuzuyla inaccurate şeklinde kullanılan bir adjective hali varmış. Sıfat hali varmış yani. Ee, soruyorum size her zaman gibi. Eğer isim olan accuracy doğruluk anlamındaysa sıfat olan accurate ne anlama gelir? Tabii ki arkadaşlar doğru anlamına gelir. Inaccurate da doğru olmayan gibi düşünebilirsiniz. In örnek arkadaşlar bir sıfatı e, olumsuz yapmakta kullandığımız bir örnektir. Aklımızda olsun. Devam ediyorum. Eğer sıfat olan accurate doğru anlamındaysa zarf olan adverb olan accurately ne anlama gelebilir? Tabii ki arkadaşlar doğru olarak anlamına gelmelidir. Aklımızda olsun. Evet arkadaşlar, kelime ailesi bölümünü yaptık. Şimdi gelelim eş anlamlar bölümüne accuracy ifadesi için. Exactness kelimesine bakıyorum. Direkt olarak accuracy ile aynı anlama sahip olduğunu söyleyebilirim. Doğruluk anlamına gelen bir kelimedir arkadaşlar exactness. E, daha çok ben bunun tercümesini pekinlik diye söylerim. Pekin olma durumu, pekinlik diye söylerim. Doğruluk pekinlik olarak düşünülmelidir. Precision kelimesine bakıyorum arkadaşlar. Bu da aynı şekilde doğruluk anlamına geliyor. Tıpkı accuracy gibi. Fakat diğer bir anlamı da hassasiyet demektir arkadaşlar. E, precision doğruluk anlamına gelir. Okey. Ama ikinci bir anlamı da hassasiyet demektir. Mesela ölçü yaparken bir hassasiyetten bahsediyorsak precision kelimesi orada kullanılır. Aklımızda olsun. Doğruluk ve hassasiyet olarak precision kelimesini bilelim. Evet, diğer slaytıma geçiyorum. Ee, geçen dersimizde zaten eşdizimliliğin ne olduğunu anlatmıştık. Eğer izlemediyseniz şuradan veya şuradan birinci dersimize ulaşabilirsiniz. Ee, bakıyorum accuracy kelimesi için eşdizimlilik alıştırmalarım. Absolute accuracy. Burada arkadaşlar absolute mutlak anlamında burada. Yani mutlak doğruluk şeklinde bu ifadeyi çevireceğiz. Devam ediyorum. Remarkable accuracy. Burada da arkadaşlar remarkable kelimesinin aslında biz iki anlamını söyleyebiliriz. Birinci anlamı dikkate değer demektir. İkinci bir anlamı da arkadaşlar Olağanüstü demektir. Ee, biz burada herhangi birini kullanabiliriz. Bence birincisi daha uygun burada. Dikkate değer doğruluk şeklinde arkadaşlar bu ifademizi çevirmeliyiz. Devam edelim. Pinpoint accuracy ifadesine baktığımız zaman arkadaşlar pinpoint nokta atışı gibi düşünülmeli burada. Yani birleştirdiğimiz zaman nokta atışı doğruluk şeklinde arkadaşlar bu ifademizi çevirmeliyiz. Pinpoint arkadaşlar aynı zamanda tek başına kullanıldığında bir fiil olarak da karşımıza gelebilir. Burada arkadaşlar iki anlamı vardır. Yerini saptamak diyebiliriz. Ve aynı zamanda nokta atışı yapmak da arkadaşlar diyebiliriz pinpoint kelimemiz için. Evet, devam ediyorum. Improve accuracy. Bu diğerlerine göre biraz daha açık. Improve geliştirmek demektir. Arttırmak, geliştirmek gibi düşünülebilir. Doğruluğu arttırmak diyebiliriz burada. Doğruluğu arttırmak diyebiliriz. İkinciye bakıyorum. Ensure accuracy. Arkadaşlar bu kelimenin içinde başka bir kelime gizli olabilir mi? Bakın sure kelimesi var. Sure deyince ne olur? I'm sure. Eminim. Ensure demek de arkadaşlar sağlamak demektir. Garanti etmek, sağlamak anlamları vardır. Yani biz burada şunu diyebiliriz. Doğruluğu sağlamak şeklinde bu ifademizi çevirebiliriz. Diğer ifademe geçiyorum. Question accuracy ifadesi de arkadaşlar doğruluğu sorgulamak şeklinde düşünülmelidir. Evet arkadaşlar, diğer slaytıma geçiş yapıyorum şu anda. Hemen örnek cümlem beni karşılıyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakınız çok önemli. Bir cümleye baktığımız zaman hemen önce şunu kafanızda bir çizin. Eğer sınavdaysanız da S V O diye kağıda yazabilirsiniz. Önce neyi buluyorduk? Bakınız V önce bulunmalı. Bakıyorum can hit. Burada hit vurmak anlamında yüklemim. Can burada modal verb olarak kullanılmış. Ama benim yüklemim burada hit olarak düşünülmeli. Hatta can hit diye beraber alabiliriz. Ee, syntax yani dizilim kuralları gereği arkadaşlar V'nin hemen önü de S olmalı. Yani subject olmalı. Ee, bakalım burası zaten object oluyor. S V O'yu tamamen yaptım. Bakalım şimdi vurabilir. Bakın can burada ihtimal anlamı ve yetenek anlamı katmış. Ee, vurabilir. Bakınız arkadaşlar can burada yetenek anlamı katmış. Yani biz diyoruz ki I can play the guitar. Gitar çalabilirim. Burada da e, yetenekten bahsetmiş. Zaten birazdan çevirince e, ne anlatmak istediğini göreceğiz.
Vurabilir. Kim veya ne vurabilir? Weapons. Silahlar vurabilir. Neyi vurabilir? Targets. Hedefleri vurabilir. Nasıl vurabilir? With pinpoint accuracy, yani nokta atışı doğrulukla vurabilir diyor. Şimdi cümleyi isterseniz arkadaşlar şöyle bir çevirelim. Silahlar hedefleri nokta atışı doğrulukla vurabilir şeklinde bu ifademizi çevirmeliyiz değerli arkadaşlar. Evet, diğer kelimeme geçiş yapıyorum şu anda. Diğer kelimem decline kelimesi, oldukça bereketli bir kelime. Yani birçok anlamı, eş anlamı mevzu bahis. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, decline kelimesinin biz önce en önemli iki anlamını konuşuyor olacağız. Bunlar azalma ve red, reddetme yani olmalı. İki anlamı var. Azalma ve red. Hemen soruyorum. Bence sizin ne sorduğumu anladınız ve cevabınızı verdiniz bile zaten. Eğer isim olan, noun olan decline, azalma, red anlamındaysa, fiil olan decline, ki dikkat edin hem isim hali hem de fiil hali aynıdır. Herhangi bir değişiklik yok. Ee, ne anlama gelir? Tabii ki azalmak ve arkadaşlar reddetmek olmalıdır. Ee, kelime ailesindeki verb halinin anlamlarından bahsediyoruz. Eş anlamına baktığımız zaman her iki anlamı için bir sürü eş anlamımız var. Ve bu eş anlamların hepsi Y D S, YÖKDİL, Y D T, hatta TOEFL, I E L T S, P T E gibi sınavlarda karşınızda yüzde yüz gelir. Yani bu kelimeleri mutlaka en az bir kere görürsün. Herhangi bir sınavda görürsün. O kadar net söylüyorum. Azalmak başlığındaki eş anlamları nedir? Bakın şu dört tane D var ya. Decrease, dwindle, diminish, drop. Bunları beraberce öğrenmek gerekiyor. Ee, bu dört D derim ben bunlara. Decrease, dwindle, diminish, drop. Zaten tekerleme gibi olduğu için böyle dilimize dolarsak unutmayız. Ki zaten e, ilerleyen zamanlarda paylaşacağım sizlerle. MEMRISE diye bir uygulama var ya. E, oraya bu kelimelerin hepsini koyuyorum ve siz tekrar tekrar çalışıyor olacaksınız. Ve bunları unutma olasılığınız hemen hemen sıfır olacak artık. İlerleyen zamanlarda, kampın ilerleyen günlerinde zaten bu Memrise'ı sizle paylaşıyor olacağım. Lütfen takipte kalın ve videoyu zaten dememe gerek yok. Paylaşın ve beğenin. Ve abone olun tabii. Ee, decrease, dwindle, diminish, drop azalmak anlamında. Ve lessen var bakın burada. Nasıl bileceğim bunu? Hemen şuraya geldim. Bakın less var burada. Less neydi? Daha az demek değil mi less? Mesela more var. Şöyle. Komparative'de biz ne diyoruz? More crowded, daha kalabalık. Less crowded, daha az kalabalık. Yani less daha az demek. Lessen Onu fiil yapmış, yani azaltmak olmuş, azalmak olmuş yani, okey. Fall'a bakıyorum, zaten düşüş, düşmek anlamında. Sonbahar anlamı da var. Go down çok net, aşağı gitmek yani azalmaktır. Bunun tersi de arkadaşlar tabii ki go up. Go up, go down. Go up artmak, go down azalmak olarak düşünülmeli. Reddetmek kısmına geldim. Refuse, reject, turn down. Ben bunları hep üçlü olarak öğrencime anlatırım. Refuse, reject, turn down. Direkt reddetmek olarak e, düşünülmeli. Tabii ki deny kelimesi de aynı şekilde e, geri çevirmek, reddetmek anlamında. Ve burada arkadaşlar biraz daha politik bir kelime olan veto kelimesi de reddetmek, veto etmek anlamlarına geliyor arkadaşlar. Evet, geçiyorum değerli arkadaşlarım eş dizimlilik collocation bölümüme. Burada bir dizi e, ifade var. Gördüğümüz gibi bayağı var. üç, altı, dokuz tane eş dizimliliğim var. Kelime bereketli olunca e, ürünleri de çok fazla oluyor tabii. Sharp decline'a bakıyorum. Sharp arkadaşlar keskin demektir. Keskin düşüş veya azalma diyebilirsin. Gradual decline. Bakın arkadaşlar, bu gradual kelimesi çok mühimdir. Tedrici, kademeli anlamındadır. Yani biz buna bu yüzden kademeli düşüş demeliyiz. Substantial decline. Bu da arkadaşlar önemli düşüş olarak karşıma gelmeli. Ki burada dipnot vermek isterim. Substantial kelimesi important kelimesiyle eş anlamlıdır. Önemli demek için substantial da diyebilirsiniz important yerine. Devam ettim. Sudden decline arkadaşlar. Bu da ani düşüş anlamında. Massive decline arkadaşlar. Bu da massive zaten büyük ölçekli, muazzam anlamlarında olduğu için biz buna büyük ölçekli düşüş olarak söylemeliyiz. Long term decline, bu da arkadaşlar uzun vadeli anlamında olduğu için long term ifadesi uzun vadeli düşüş olarak söylemeliyiz değerli arkadaşlarım. Fall into yapısına bakıyorum. Fall into arkadaşlar kelime manası olarak içine girmek gibi bir anlam var. Yani hiç kafanızı yormayın. Fall into decline yapısı arkadaşlar düşüşe geçmek olarak arkadaşlar söylenmeli. Suffer a decline. Bakın arkadaşlar, suffer yapısı çok önemlidir. Ki hatta çoğu zaman duymuşsunuzdur. Suffer from diye kullanılır değil mi? Şöyle yazalım çünkü çok önemli olarak görüyorum ben bunu. Suffer from diye görürüz. Yani muzdarip olmak demektir. Mesela şunu deriz. My mother suffers from Şöyle yazalım. Diabetes. Ne diyorum? My mother suffers from diabetes. Annem diyabetten muzdariptir diyorum bak burada. Suffer from ve bir hastalık ismi çokça kullandığım yapıdır. Dikkat edin. Ö S Y M suffer'dan sonra gelen from edatını sorar. Evet, yani suffer a decline deyince de arkadaşlar ne yaşamak olur? Düşüş yaşamak diye söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Reverse a decline. Bu da reverse burada arkadaşlar bir fiil tabii ki ve tersine çevirmek anlamında. Yani şöyle diyelim, bir düşüşü tersine çevirmek şeklinde bu ifademizi çevirebiliriz Türkçe'ye. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Son bölümümle örnek cümle bölümündeyim. Hemen cümleme baktım. Atlamıyorum cümleye. Ne yapıyorum? S V O yazıyorum. Önce V'yi buluyorum. Bakınız hemen has led to present perfect tense ile çekimlenmiş bir fiil görmekteyim. Ee, bunun ana fiili lead to'dur. Düzensiz bir fiil olduğu için üçüncü hali led olmuş. Kafanız karışmasın. Lead to'dan geliyor yani. Um, V'yi buldum. Bunun öncesi yani şurası hocam S olmalı. Hiç konuşmuyorum bile. Kafa yormaya bile gerek yok. Bu kadar. E, O'yu bulmak çok önemli değil. S ve V'yi buldum, bulduğumuz zaman cümle zaten çorap söküğü gibi geliyor. E, sebep oldu diyor. Kim veya ne sebep oldu? O da özne zaten. Excessive logging. Arkadaşlar logging demek zaten şu log ifadesi tomruk demektir. Logging yapısı da arkadaşlar ağaç kesme anlamında. Yani aşırı ağaç kesme diyecek. Excessive aşırı. Aşırı ağaç kesme. Peki neredeki aşırı ağaç kesme? Bölgedeki, in the region. Toparla şimdi özneyi komple. Bölgedeki aşırı ağaç kesme has led to, sebep oldu. Neye sebep oldu hocam? A decline, bir azalmaya, bir düşüşe sebep oldu. Neredeki düşüş? In biodiversity, biyoçeşitlilikte. Şimdi hepsini birleştirelim. Şöyle yazalım. Bölgedeki aşırı ağaç kesme biyoçeşitlilikte bir azalmaya ve düşüşe sebep oldu şeklinde bu ifademizi arkadaşlar çevirmeliyiz. Dipnot var yine ve bu dipnot çok çok önemli. Şimdi biz ne demiştik? Lead to yapısından bahsetmiştik. Şöyle düzgün yazalım.
Lead to arkadaşlar sebep olmak anlamında ve burada üçüncü halini görmekteyim. Present Perfect Tense'te üçüncü halini kullanmam gerekiyor çünkü. Um, ve diyor ki lead to yerine bu yapıları give rise to, bring about, result in, cause, trigger yapılarını kullan kardeşim diyor. Bakalım zaten bak lead to eşittir give rise to şeklinde öğrenmelisin. Lead to eşittir give rise to. Tertemiz. Bring about yine aynı şekilde. Result in çok doğru. Cause zaten bunların içindeki en en basiti, en çok bilineni. Sebep olmak demek zaten. Trigger, evet triggerlamak değil mi? Sebep olmak gibi düşünülebilir yine. Bu kelimeler arkadaşlar lead to yerine kullanabileceğim um, possible yani opsiyonel kelimelerdir. Aklımızda olsun. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Lütfen abone değilseniz abone olun ve bize destek olmak için videoyu beğenip paylaşın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bay bay.